Buraya mutlaka gelmeniz gerekiyor. Kesinlikle burayı es geçmeyin. Moskova Ulu Cami. Bu arada ben konuşamıyorum. Hep eşimi gönderiyorum onların yanına. Rusya'dayız ama yapacak bir şey yok işte, ne yapalım. Bu kaydın ardından bir dayak yiyebilirim. Arkadaşlar caddelere bakar mısınız? Bütün caddeler bu şekilde. Rusya Federasyonu 17 milyon kilometre kare.
Halkın sarayı dediği kadar var metrolar.
Yapıyı görüyorsunuz, avizeleri görüyorsunuz. Tam bir sanat eseri gerçekten. Uzaya çıkan ilk canlı ve aynen melez.
Standart sokak köpeği bu arada. Hiçbir özelliği yok. Dönemin bilgisayarı mı acaba?
Aynen öyle. Büyük ihtimal dönemin bilgisayarı.
Dönemde bilgisayar mı o?
Yok muydu?
Bilmem. Doğru.
Aynen, bu da meteordu.
Belarus'ta bulunmuş bu da.
Arkamda görmüş olduğunuz şu abimiz Yuri Gagarin. Arkadaşlar dünyanın en büyük ülkesindeyiz. Rusya Federasyonu 17 milyon kilometre kare. Amerika ile Çin'i bile birleştirseniz yani bu kadar büyük bir yer toprak alanı yapmıyor. Devasa topraklar. Moskova Havalimanı'ndayız. Hep beraber Moskova'yı gezelim. Şu karşıda hemen exchange var. Parayı orada bozdurduk. Biz 200 dolar bozdurduk. Kuru neydi?
Kur 72. Normalde 80 civarı bir kurdayız. Şu an 81 civarı ediyor. 1 dolar. Fena değil yine.
Aynen öyle. Gayet iyi bir kurdu yani. Orada bozdurabilirsiniz direkt çıktıktan sonra. Şimdi metroya doğru iniyoruz. Metroya gideceğiz. Bilet alacağız. 24 saatlik günübirlik bilet alabiliriz. Sim kartı almadık. Ama Exchange'in yanında sim kart alabileceğiniz bir yer var. Sorabilirsiniz. Biz eSIM aldık. Riske atmadık hiç. Çünkü 2025 yılında yürürlüğe giren bir kanun yüzünden turistlerden noter onaylı bir belge istedikleri yazıyordu gelmeden araştırdığımız zaman.
Riske atmayalım dedik.
Şimdi aynen öyle, kesinlikle. Zaten eSIM'i de ne kadar aldık ki? 10 dolara aldık yani.
11 dolara 2 günlük sınırsız internet aldık.
Aynen öyle, hiç değmez yani. İstanbul'dan çıkarken direkt bu işlemi yapın, bitti. Şimdi metroya doğru ilerliyoruz. Aynen, biz şansımızı maviden yana kullanalım.
Ama kart mı sokmam gerekiyor bak.
Evet, yükleme istiyor galiba.
Aynen. Bir de öbürünü deneyelim bence.
Bence diğeri tek kullanımlık.
Evet.
Bu aylık İstanbul kart gibi düşün yani.
Aynen.
O şekilde olabilir.
Aynen.
Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazar.
Şimdi bir de bunu deneyelim.
Bir günlük seçtim. Aynen. Bence bak para istiyor. Evet, kırmızı olanı seçiyormuşuz. Para vereceğiz şimdi.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Ne kadar? Ha, bini ver direkt.
375. Para üstü verir değil mi?
Yani veriyordur herhalde.
100 kabul ediyor. 200, 500.
Anladım, tamam, şimdi anladım. Az önceki otomatlardan alamadık çünkü 500 Rus dinarı üstü parayı kabul etmiyor. Bizde de o kadar 500 bozuk yoktu daha doğrusu. İçeriye girdik. Şurada kasa vardı. Şuradan aldık. Daha doğrusu parayı bozdurduk ve kart da aldık günlük. 24 saat geçerli. Ama şimdi buraya geldiğimiz zaman burada Visa yazdığını gördük. Bir kredi kartı ile geçmeyi deneyeceğim. Bakalım çalışacak mı? Çalışmadı.
Geçmiyor.
Kısacası geçmiyor yani. O yüzden ne yapıyoruz? Aldığımız kartı deniyoruz. Sen geçebilirsin. Aynen. Hop, sıra bende. Geçtik. Hadi bakalım. Moskova'nın efsane metrolarını görmeye gidiyoruz. Havalimanından çıktıktan sonra Exchange'de para bozdurduğunuz zaman şuna dikkat etmeniz gerek. 500'lük, 200'lük, 100'lük eğer metro ile gelecekseniz mutlaka para alın. Çünkü otomattan kart alacağınız zaman günlük, aylık 500 üstü kabul etmiyor. Otomat harici içeride kasalar da var. Kasadan da günlük tek kullanımlık kartlar alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun haricinde gördüğünüz gibi Visa yazıyordu ama kullanılmıyor. Kredi kartı Visa geçmiyor kısaca. Hangi yöne gideceğiz?
Şimdi metro aktarmalarımız başlayacak.
Aa, ne güzel, aynı bizim Gayrettepe metroya benziyor.
Şimdi da geçeceğim diyor. Ayşe kahverengi. Prospekt Mira'ya gideceğiz.
Moskova'nın örümcek ağı, yeraltı.
Şu.
Orası mı?
Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Havalimanında şuradayız.
Şurada ilk metro aktarmamızı yapacağız.
Evet.
Buradan bir durak gideceğiz.
Evet.
4A hattına geçeceğiz.
Evet.
Pardon, burası 3 nolu hat. Yukarıdaki 4A'lı hat. 3 nolu hatta geçiyoruz.
Biz şu mavide aktarma yapmayacak mıyız?
Evet.
Buradan buraya geleceğiz.
2. Bu hat aynı zamanda Kızıl Meydan'a giden hat.
Aynen öyle.
Şurada insek Kızıl Meydan'a gidecektik. Ama biz yarın kapalı olan Uzay Müzesi'ne ilk gideceğiz. Uzay Müzesi için de şuradan bir hat daha aktarması yapıp
Yani 4 metro yapacağız.
aynen buradan şöyle devam edip burada da aktarma yapıp şuna gideceğiz.
Aynen öyle.
Aslında bütün metroları denemiş olacağız.
Orada ne var? Ulu Cami var. Kozmonotluk Müzesi var.
Evet, efsanevi Rus metromuz da geldi. 10 vagon var mıydı ya? Bayağı uzundu. Bir yarım saat sürdü. Evet. Direkt karşıya sanırım.
Yok, yukarı gidiyoruz.
Biz bundan bir önceki metro ile gelmiştik. Zaten direkt ondan inip hemen şu karşıdan aktarma yapıyorsunuz. Hangi durağa gidiyoruz biz şimdi?
Kievskaya. Oradan 5 nolu hatta aktarma yapacağız. Bu hat normalde gidiyor.
Kızıl Meydan'a da gidiyor mu? Direkt.
Şu Revolution yazan 1 ile 2 yazan yanındaki durakta insek eğer şeye gidecek. Kızıl Meydan'a gidecekti. Ama biz Kızıl Meydan'ın üstündeki Astronot Müzesi'ne gidiyoruz.
Aynen öyle. Havalimanından direkt buraya geliyorsunuz. İnip buradan inip hemen karşıya geçiyorsunuz. Direkt zaten metro geliyor. Kızıl Meydan'a da direkt geçebilirsiniz. Arbat Caddesi'ne de gidiyor. Arbat Caddesi Moskova'nın en ünlü caddelerinden bir tanesi. En güzel restoranların olduğu caddelerden bir tanesi diyeyim hatta. Direkt oraya da geçebilirsiniz. Kendimi müzede gibi hissettim.
5 nolu hatta doğru gidiyoruz. Gerçekten halkın sarayı dediği kadar var metrolar.
Aynen. Kesinlikle.
Sağ
Burası tamamen mozaik.
Her bir metro istasyonu ayrı güzel. Yani metro turu yapılması lazım bu şehirde gerçekten.
Arkadaşlar, Rusya'da çok fazla exchange olmadığı için havalimanında da kur farkı çok fark etmiyor. Şehirde de çok fark etmiyor. O yüzden havalimanında bozdurabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Hizmette sınırı yok. Bu yeni metro sanırım.
Aynen. Yani neyse o önemli değil de bizim kaç durağımız kaldı şimdi?
Bir.
Bir. Burada inmiyoruz, bir sonrakinde iniyoruz. Şuralarda USB girişi var. Ama birazcık geride kalmışlar. Bizimki artık Type-C.
Aynen.
Yine çok güzel bir durakta indik. Halk işe giderken de sanki sarayın içinden geçerek evine gidiyor veya işe gidiyor.
Aynen.
Ne bileyim, enteresan, değişik.
İşte sosyalist aslında bu da.
Bence çok güzel.
İşte çantaları falan.
Arkadaşlar çok güzel bir detay vereceğim. Havalimanında metroya bindiğimiz zaman almış olduğumuz kartı okuttuktan sonra bir daha asla kart basmadık. 2 metro değiştirdik, kart basmadık. Bir iki metromuz daha var sanırım. Kart basacağımızı yine düşünmüyorum. Hiçbir aktarma ücreti ödemiyoruz yani kısaca. Biz 3 tane metroya bindik. Şu an 2 mi kaldı?
Yok, son.
Ha, son. Bir tane kaldı.
Son metrodayız.
Yani son metrodayız. Kaç aktarma yaptık? 4 aktarma mı yapmış oluyoruz?
3 aktarma yapmış oluyoruz.
3 aktarma. Mesela
4 metro 3 aktarma.
4 metro oluyor toplamda. En uzunu havalimanı metrosuydu. Yaklaşık 10 durak mı 15 durak?
10-11 durak sürdü orası.
Aynen. 11 durak falan var. Ondan sonra 1 durak, 2 durak. Bu da 3 durak falan sanırım. O şekilde geldik. Hiçbir aktarma yapmadık. Direkt geçiyoruz, biniyoruz yani. Metronun ne kadar derin olduğuna bakar mısınız? 9. aydayız. İstanbul'da hava ortalama 20 derece, burada 10 derece. Geceleri 5 derece. Hatta pardon, geceleri aynen.
Hissedilen 5 5.
Geceleri 0 derecenin altına düşüyor. 9. ay, 2025 9. ay. Yani şu an hava 10 derece falandır. Metronun çıkışında da hemen şöyle bir yer vardı artık. Karnım acıktı yani. Gece işten çıktım, direkt buraya geldim. Bir şey atıştıracağım ve bir kahve alacağım. Fiyatlar şu şekilde: 140, 165, 90, 215, 135 Rus rublesi ve yarıya bölüyoruz. Eskiden 3 bölü 1'di sanırım, değil mi?
Aynen.
Şimdi artık yarı yarıya.
Şimdi kahve boyları hemen şu karşıda 450 yarım litre yani 350. Fiyatları da
En büyük boy 100 TL'ye geliyor.
şimdi bir tane şundan aldık, bir tane şundan aldık. Bademli çikolatalı, tarçınlı. Şu da tarçınlıydı. Toplam biz buraya ne kadar hesap verdik şimdi?
510.
590.
Evet.
Yani 260-270 lira mı yapıyor?
300 lira yapıyor neredeyse.
300 lira da yani. Aynen yapmıyor hatta ama. Aa, koleksiyonuma para geldi.
Aynen, paramız oldu.
Hop, aynen öyle. Mikrodalga var. Isıtabiliyorsunuz burada. Yani böyle bir şeye denk gelirseniz <laughs> inşallah yakmazsınız.
İnşallah yakmayacağım.
Ayağıma mı döktüm?
Nazar.
Neyse sen al bunu. Ben yoksa dökeceğim.
Bence de.
1,5 saat metroda yol aldıktan sonra şükür çıktık. Şimdi Kozmonot Müzesi'ne gidiyoruz. Zaten şurada hemen bir heykel var. Karşımıza direkt çıktı. Daha doğrusu heykeller diyeyim. Burası bayağı büyük bir yer. Anıtı 1964 yılında yapmışlar. Bu görmüş olduğunuz abimiz de roket bilimi kurucusuymuş. Anıtın tepesinde hemen Sovyet roketi var. Bu arada
İsmine dilimiz dönmüyor, söyleyemiyoruz.
aynen telaffuz edemiyoruz.
Ama yazarız açıklamaya.
Açıklamaya yazarız. Videonun hemen şuraya koyuyorum. Şurada ismi. Şimdi şu anıtın hemen arkasına doğru yürüdüğümüz zaman burada Kozmonot Müzesi var. Şu an oraya geldik.
Yuri Gagarin'e selam vereceğiz.
Aynen öyle. Ne kadardı buranın giriş ücreti?
Bakacağız. Şimdi çalışma saatlerine göre tahminimce pazartesi günü kapalı.
175.
Yani üstün Rusçama göre ilk gün pazartesi günü diye tahmin edip pazartesi kapalı.
Aynen üstün Rusçana göre harikasın.
Bugün günlerden pazar 10 ile 7 arası açık. Diğer günlerde bu şekilde. Fiyatına da bakacağız şimdi.
Arkadaşlar bu arada Google Maps'te gördüğünüz bütün fiyatlara inanmayın. Bazı şeylerin fiyatları yanlış yazıyor olabilir. Çünkü kullanılmıyor Rusya'da. Bu uygulamalar güncel olarak kullanılmıyor. Mesela biz bakmış olduğumuzda 175 ruble yazıyordu. Buraya geldik 450 ruble yazıyor. Yani 225 lira falan.
175 lira yazıyordu.
175 lira mı yazıyordu?
Evet, 175 lira yazıyordu. Şu an 225 lira gibi aslında fiyatı. Belki de hani TL değer kaybettiği için de olabilir bu arada.
Kur farkından olabilir mi? Ben sanmıyorum güncelle alakalı bir şey. Çünkü Google Maps'i kullandığın zaman konumunu tam da göstermiyor.
Evet.
Yandex'i kullanmanız gerekiyor burada. Taksi olarak da Yandex Go'yu kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar Rusya'da kütüphane tarzı yerlere, müze tarzı yerlere geldiğiniz zaman
For you.
gördüğünüz gibi
For you.
Gördüğünüz gibi burada palto asma yerleri var. Çünkü buranın geneli kış olduğu için bütün eşyalarınızı veriyorsunuz. Size ne verdiler bize?
Şöyle şey verdiler. Biletler sende değil mi bu arada?
Aynen bende. Bunları aldık. Paltomuzu, çantamızı, her şeyimizi verdik ücretsiz bir şekilde. Çıkışta geri alacağız. Bu arada sürekli burada insanlar montla dolaşıyor. Kalın kalın montla dolaşıyor. Çünkü çok soğuk. Buranın kaç ayı kış acaba?
Yani 9 ayı falan kış işte yani.
Bence 10 ayı kış yani buranın.
Biz Temmuz ayında gelmiştik. Şortla.
Petersburg'a gitmiştik. Şortla o zaman gelmiştik.
Şortla yani çok güzeldi.
Hadi devam edelim. Arkadaşlar direkt bizi bunlar karşıladı. Çok iyi değil mi?
Ben Yuri Gagarin'i çok merak
Ya hadi gidelim o zaman yanına. Nerede benim Gagarin amca? Burada da ekranda binişini gösteriyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz şu abimiz Yuri Gagarin. 1961 yılında, 12 Nisan 1961 yılında uzaya fırlatılıyor. 108 dakikalık bir yolculuğun ardından dünyaya geri dönüyor. Şimdi abimiz uzaya çıkıp geliyor. 108 dakikalık bir yolculuk yapıyor. Bundan 6 yıl sonra 1968 mi demiştin?
Evet, 1968 yılında.
1968 yılında eğitim uçuşu sırasında uçak düşüyor abi. Hayatını kaybediyor.
Çok trajik olmuş gerçekten.
Trajik bir olay yani. Enteresan ve trajik bir olay gerçekten. Sen uzaya çık gel. Burada eğitim uçuşunda hayatını kaybet. Neyse. Bu arada müzede o kadar çok şey var ki yani hepsine bakamıyorum. Yeterli zamanım yok. Yani çok dolu bir müze.
Hep orijinal şeyler var yalnız yani gerçekten yani o zaman devrine ait el yazması kağıtlar var.
Şu heykelleri ne zaman görsem Atatürk'e benzetiyorum ya.
Evet, Atatürk'e ben de çok benzettim.
Yani gerçek metrodakini de öyle Atatürk'e benzettim. Hepsini Atatürk'e benzetiyorum gerçekten. Saç şeyinden dolayı böyle. Bence Moskova'ya geldiğiniz zaman buraya mutlaka gelmeniz gerekiyor. Kesinlikle burayı es geçmeyin. Aa, ilk uzaya yolculuk.
Geniş ha. Gayet. Çok da kötü değil.
Yani çok değişik gerçekten. Bu cihaz sanırım uzayda egzersiz yapmaları için geliştirilen bir alet. Adamlar uzayda spor yapıyor ya. Spor salonu açmışlar uzaya adamlar.
Ayrı.
Aynen öyle. Çok güzel bir uçak maketi. Dünyadan sıkıldık artık, biz uzaya gidiyoruz. Şu ne, tuvalet mi?
Galiba
Evet, bence tuvalet.
kabin.
Bir saniye.
Aa, yedikleri yemek mi bunlar?
Evet. Yani burası ne Bade?
Kabini muhtemelen yolculuk esnasında belki de.
Yolculuk esnasında bence orada kalamaz ya. Uyku yeri, uyku tulumu o.
Aa, uyku tulumu, evet.
Evet, o uyku tulumu, yatak odası. Bunlar da yediği yemekler sanırım.
Evet.
Öyle tahmin ediyoruz. Aa, bu da abimiz şoför, kaptan pilot.
Kitap okuyor.
Aynen.
Gayet.
Uzayda ne yapacak boş boş?
Dönemin bilgisayarı mı acaba?
Aynen öyle. Büyük ihtimal dönemin bilgisayarı.
Bu dönemde bilgisayar mı var?
Yok muydu?
Bilmem.
Aşkım her şey vardı yani.
Vardır bence.
Yani şu bilgisayar gerçekten şaka bir yana da hani o dönemin bilgisayarı mı bilmiyorum ben. Bu arada bilgisayar olarak düşünme, o monitör sonuçta ekran. Gerçekten harika bir müze, mutlaka gelin. 200 farklı çeşit besini varmış. Onun haricinde besinlerin arasında havyar varmış. Siyah havyar değil mi?
Aynen. Bağışıklık güçlendirici olduğu için.
Aynen öyle. Burada da abimiz gördüğünüz gibi fotoğrafta spor yapıyor. Burada da meyve kasası gibi bir şey var. Meyve ve sebze ihtiyaçlarını da böyle bir kutunun içerisinde gideriyorlardı büyük ihtimal. Bu abilerimiz de Rusya'nın astronotları sanırım. Geçmişten günümüze. Rusya'da normal şartlar altında merkezlerde her yerde, hatta Ulu Cami var. Ulu Cami'ye gideceğiz. Giriş ücretleri 1000 lira, 700 lira, 800 lira gibi fiyatlarla değişiyor. Ama nedense buranın fiyatı işte gördüğünüz gibi 200 lira. Bu taş nerede bulunmuştu? Finlandiya.
Bu da meteor.
Aynen, bu da meteordu.
Belarus'ta bulunmuş.
Bu birazcık daha değişikmiş. Burada da 2 metre uzunluğunda, yani 2 metre olması lazım. Bir gemi var. Maket çok büyük. Uzay araştırma gemisiymiş. Adı da Yuri Gagarin adı verilmiş.
1971 yılında inşa edilmiş bu arada. Üstün Rusçam.
Aynen. Üstün Rusçan.
Bunlar gerçek kapsül mü diyeyim? Uzaydan dünyaya dönüş şeyleri, kapsülleri galiba bunlar. Yani gerçek bunlar. Kozmonot Müzesi'nde Laika isimli köpeği bulduk. 1900 kaç yılındaydı?
57.
1957 yılında uzaya çıkan ilk canlı. Uzaya çıkan ilk canlı ve aynen melez, sokak köpeği melez.
Standart sokak köpeği bu arada. Hiçbir özelliği yok.
Zaten Google'a da direkt Laika yazarsanız direkt çıkıyor. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz cami Moskova Ulu Cami. 1904 yılında yapılmış, 2011 yılında yıkılıp tekrardan inşa edilip 2015 yılında açılmış. Hem klasik hem de modern bir mimariye dönüştürülmüş. Avrupa'nın ve Rusya'nın en büyük camisi olduğu söyleniyor. Kapasitesi de 10.000 kişilik. Dikkat çeken en büyük özelliği ise altın kubbesi olması. Gerçekten çok güzel bir cami. Şimdi arkadaşlar Ulu Cami'nin içine girdik. Moskova'da her yerde güvenlik var. Yani nereye girerseniz girin, metroya girerken bile güvenlik var. Sebebi Putin'in Moskova'da olması. St. Petersburg'a gidin, Leningrad'a, orada bu kadar güvenlik yok. Sokakta doğru düzgün polis bile görmezsiniz.
Hiçbir şey yok. Evet, polis de yoktu, güvenlik de yoktu.
Ulu Cami, Katedral Cami, öyle diyorlar. Güzel bir cami. Şimdi bir içine girebilirsek içine bakacağız. Normal şartlar altında burayı 1000 lira gibi bir rakama ücretli gösteriyordu Google'da. Ama ücretsiz bir şekilde girdik. Galiba buranın bir müzesi varsa eğer orası ücretli. Arkadaşlar bu arada Ulu Cami'nin içine girdim. Gerçekten çok güzel. Ayrı ayrı bölmeler var. Galiba buralar yine palto asmak için, çanta koymak için müzede görmüş olduğumuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi. Boş da değil bu arada, kalabalık. Buraya da bayağı kalabalık olduğu için sanırım ayakkabılıklar yapmışlar. Bayağı büyük. Caminin dışında bu arada hemen bir tane minik market var. Burada kahve, ıvır zıvır, çikolata falan her şey satılıyor. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi hamur işi ürünleri de var. Engelliler için de bir ayrı bölüm var. Şimdi Ulu Cami'nin hemen arkasında bir yer daha yapılıyor. Burası daha yeni tamamlanıyor. Yani bence burası hani yurt dışındaki bu Ulu Cami'nin yanına yapılmış dernek diyorlar ama müftülük de olabilir. Bilmiyorum artık. Bilen varsa yorumlara yazarsa, bizi de bilgilendirirse daha iyi olur. Eniştem biliyordur ya. Eniştemi arayıp sorsam aslında o söyler direkt. Neyse izlesin de yorum yapsın. Şimdi şu tarafta hemen erkek ve engelli bölümü mescidinden çıkmıştık. Burası da bayanların mescidi.
Abdesthane mi var aşağısı? Evet.
Burası da giriş.
Burası da bayanların mescidinin girişi. Az önce benim girmiş olduğum bölgede erkeklerin hemen yanında da engellilerin girişi vardı. Hemen arka tarafımızda işte dernek yönetim binası veya Kur'an kursu da olabilir içinde. Hemen bu tarafta market, hemen şu tarafta da bir market var. Bu arada şu an hala Ulu Cami'nin olduğu yerdeyiz. Nasıl söyleyeyim? Hava 10 derece diyordu. Fakat şöyle bir şey var. Bence buranın 10 derecesi hani İstanbul'un 0 derecesi. Ulu Cami'nin hemen arkasındaki marketin içine girdim. Azerçay, Filiz Çay, Çaykur, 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 Tiryaki. Ondan sonra evet pahalı. Ondan sonra Pişmaniye, Koska'nın ürünleri, yani birçok Türk ürünü de burada mevcut. Arkadaşlar caddelere bakar mısınız? Bütün caddeler bu şekilde. St. Petersburg'da da bu şekilde. Bütün caddelerin hepsi geniş. Yapıların hepsi bu şekilde. Bildiğim kadarıyla bu yapılar zaten Sovyetler döneminden kanun gibi bir şeymiş. Yani hepsi bu şekilde tasarlanıyormuş. Yapının güzelliğine bak ya. Evet, şimdi metroya doğru ilerliyoruz. Kızıl Meydan'a, yani Güzel Meydan'a gidiyoruz. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz kapılardan bir tanesi metronun çıkışı, bir tanesi metronun girişi. Halkın sarayı diyorlar. Gerçekten öyle. İç mimarisi, avizeleri, ondan sonra yapılan resimler, mozaikler gerçekten hepsi birer harika başyapıt. Sanki bir müzede geziyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Tekrardan metrodayım. Yapıyı görüyorsunuz, avizeleri görüyorsunuz. Tam bir sanat eseri gerçekten. 17 milyon kilometre kare büyüklüğünde. Yani bir ucundan bir ucuna seyahat etmeniz bile haftalar sürebiliyor. Ülkede 11 saat dilimi var. Yani Moskova'da kahvaltı yaparken ülkenin diğer uç kısmında öğle yemeği yiyor olabilirsiniz.
Ya da güneş de batmış olabilir.
Aynen öyle ki bazı bölgelerinde güneş batmıyor. Aktarmamız var mı?
Var.
Hadi ya, o kötü oldu bak.
İki durak gideceğiz.
Hadi atlayalım. En sevdiğim metro geldi bu arada. Arkadaşlar bu arada Moskova metrosunun altında bir metro olduğu da söyleniyor. Bütün askeri karargahları Kremlin Sarayı'nı birbirine bağlandığını söylüyorlar. Fakat bu şehir efsanesi de olabilir. Bana fikrimi soracak olursanız Ruslar yapar mı? Yapar.
Yapar.
Kesinlikle yapar yani.
Bence gerçek.
Çünkü geçmişe Sovyetlere baktığımız zaman Sovyetler döneminden kalan metro hatları, yeraltı tünelleri ve bunların müzeleri de var Moskova'da. Arkadaşlar bu arada o metrodan çıkıp o metroya giriyoruz. Bu metrodan çıkıp şu metroya giriyoruz. Metrolarda da gezebilirsiniz, gününüzü değerlendirebilirsiniz. Bence gerçekten çok güzel. Bu arada ben konuşamıyorum, hep eşimi gönderiyorum onların yanına. Rusya'dayız ama yapacak bir şey yok işte, ne yapalım.
Bu kaydın ardından dayak yiyebilirim. Ne demiş Napolyon? Para, para, para.
Para, para, para.
Bu arada Rusya'nın paralarını da göstermek istiyorum size. Şu yüzlük olan. Çek bakalım.
Fakir parası.
Aynen. Yani şu yüzlük olan. Bu 50 TL falan.
Aynen.
Tut.
Değersiz.
Aynen öyle. Bu binlik. Çek bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Astronot müzesi.
Şu da 50'lik. Evet, üzerinde burada şey var.
Yok, Kremlin şey var.
Kilise var.
Aziz Vasil Katedrali var gibi.
Aynen.
Tam emin değilim ama.
Arkasını çevir bir de arkasını çevir. Arkasında olabilir.
Bu kilise ya.
Aynen, başka o değil. Bu da 50'lik. Metromuz geldi. Şimdi nereye gidiyoruz? Kızıl Meydan'a. Kızıl Meydan'ı gece çok merak ediyorum. Işıkları yanarken gerçekten harika olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar demir paraları da bu şekilde. 3 tane 10. İnşallah düşmeden anlatırım. Metrodayız. Gördüğünüz gibi.
Arkada Sovyet sembolü.
Aynen.
Saniye.
Hepsi aynı, hepsi aynı. Elimizdekiler bunlar. Bunlar benim koleksiyonuma gidecek. Bir de albümüm var. Her ülkeye gittiğim zaman bir kağıt para veya birkaç tane alırım, albümüme koyarım. Hayatım, biz şimdi başka bir metroya binecek miyiz?
Yok.
Binmeyeceğiz. Direkt çıkıyoruz Kızıl Meydan'a. Arkadaşlar görüyorsunuz heykeller bu şekilde. Buradaki lamba sistemleri birazcık daha değişik. Burası
Bu başka bir metro. Bir ayrı metro daha var burada.
evet. Yerin altında bir metro daha var.
Evet.
Birinci bölümün sonuna geldik. Kızıl Meydan'da görüşmek üzere. Takipte kalın, beğenip abone olmayı unutmayın.